Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kıraat kitabımızın sekizinci ünitesiyle birlikte beraberiz. Ed-Dersül Evvelu, birinci ders. Başlığımız El-Umratu, Umre. Burada bir diyalog var Muhammed'le Hasan arasında. El-Hivaru, diyalog demek. Muhammedun, selam veriyor Muhammed. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykumusselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. Keyfe, nasıl, eddeyte. Eddeyte yani sen eda ettin. Sen nasıl eda ettin? Neyi nasıl eda ettin? El-umrete, umreyi nasıl eda ettin ey Muhammed? Muhammed de diyor ki lebistu, giydim. Lebistu, ben giydim. Melabisel ihrami, ihram elbiselerini giydim. Ve salleytu, ve kıldım. Rak'ateyn, iki rekat namaz kıldım. Nerede? Fi mescidi, mescitte, el mikati, mikat mescidinde. Bi zilhileyfe. Bu aslında zilhileyfe değildir arkadaşlar. Bu aslında şu şekilde yazılır. Zulhuleyfe'dir. Ama başına bi geldiği için zu'nun cer hali nasıldır? Bu şekilde. Bi zilhuleyfe. Niye mikat dedikten sonra Zülhuleyfe dedi? Çünkü sadece Zülhuleyfe değil, Zülhuleyfe Medine ehlinin mikat alanı. Aynı şekilde Yemen ehlinin mikat alanı da var. Beş tane mikat alanı var. İnşallah fıkıh dersinde alacağız onu. Medine'den çıkmış ve Zülhuleyfe'de iki rekat namaz kıldıktan sonra yola çıkmış. Ve neveytu, neveyti demek arkadaşlar niyet ettim. El umrete, umreye niyet ettim. Nerede? Burada. Bakın burada iki rekat namaz kıldıktan sonra Zülhuleyfe'de niyetinizi ediyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Hasan diyor ki Mâzâ fealte, ne yaptın? Ba'de zâlike, ondan sonra ne yaptın? Muhammed, zehebtu, gittim, ila Mekketel mükerremeti, Mekke-i Mükerreme'ye gittim. Ve indema vasaltu, ve vasıl olduğumda yani ulaştığımda, ilel mescidil harami, Mescid-i Harem'e ulaştığımda, dahaltu, girdim, min babis selami, selam kapısından girdim, yani mescide. Thümme, arkadaşlar niye mescide diyor? Çünkü ortada Kabe var ama o Kabe'nin etrafı da böyle, burası mescit olarak geçiyor.
Thümme girdikten sonra tuftu. Tuftu demek tavaf ettim. Neyi tavaf ettim? Bil Ka'beti. Kabe'yi tavaf ettim. Seb'ate yedi, eşvatin. Eşvat turlar, yani yedi tur bu şekilde dönülüyor arkadaşlar. Yedi kere Kabe'nin etrafında tavaf ettim diyor. Thümme tavaftan sonra salleytu kıldım. Rak'ateyni iki rekat namaz kıldım. Nerede? Halfe arkasında makamı İbrahim. Makamı İbrahim'in arkasında iki rekat namaz kıldım. Ve sa'aytu arkadaşlar burada iki kelimeye dikkat edin. Birincisi tavaf kelimesi, ikincisi de say kelimesi. Sefa ve Merve arasında gidip gelmeye arkadaşlar say etmek denir. Toplamda yedi keredir. Sefa'da başlar ve Merve'de biter. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada biter arkadaşlar. Yani Sefa'da başlar, Merve'de biter. yedi kere git gel yapmış. Yani git gel'i anladınız değil mi? Burada başlıyor. Yani dört kere gidiyorsun, üç kere dönüyorsun. Merve'de de bitiyor. Buna say etmek deniyor. Ve sa'aytu yani say ettim beyne safa, Safa vel Merve, Safa ve Merve arasında say ettim. Seb'ate eşvatin yedi tur. Ve halaktu ve tıraş ettim. Ra'si başımı tıraş ettim. Ve hala'tu melabisel ihrami ve ihram elbiselerimi de çıkardım. Orada Hasan da diyor ki tekabbelallah, Allah kabul etsin umrateke. Bakın damir muttasıl geldi. Senin umreni yani umreni Allah kabul etsin. Tedribat, alıştırmalar. Et-tedribul evvelu, birinci alıştırma. Ecib, cevapla. Anil es'iletil atiyeti icabeten kamileten, gelen soruları kamil bir şekilde cevapla. Min eyne, nereden, ehrame, ihrama girdi. Muhammedun, Muhammed nerede ihrama girdi? Ehrame Muhammedun min mescidil mikat. Mikat mescidinde. Hangi mikat? Zülhüleyfe'deki mikatte ihrama girdi. Niye burada Zülhüleyfe'yi belirtiyor arkadaşlar? Çünkü beş tane mikat mahalli var. Medine'nin mikat mahalli de Zülhüleyfe'dir arkadaşlar. Kem şavten, kaç tur tafe, tavaf etti Muhammed. Muhammed bil Ka'beti, Kabe'yi. Muhammed Kabe'yi kaç tur tavaf etti? Kaçtı? Seb'ate eşvatin. Muhammed Kabe'yi yedi şaft, şaft tur demek. Yedi şaft yani eşvat, seb'ate eşvat, yedi tur tavaf etti. Meta hala'a Muhammedun. Muhammed ne zaman çıkardı? Melabisel ihrami. İhram elbiselerini ne zaman indirdi? Yani ne zaman çıkarttı üzerinden? Hala'a Muhammedun melabisel ihrami ba'de. Bakın sonra en halaka ra'sehu. Başını tıraş ettikten sonra çıkarttı.
Hel eddeytel umrete, bize soruyor bu sefer. Eda ettin mi? Umre eda ettin mi? Naam eddeytul umrete. Evet, umre eda ettim. Şimdi bu kitaplar Medine'deki İslam Üniversitesi'nde okuyan öğrencilere yazıldığı için bu şekilde sorular. Türkiye'deki öğrenciler de inşallah oralarda en kısa zamanda umre yapmak sizlere de nasip olsun. Gittiğiniz zaman bizlere dua etmeyi de unutmayın. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Havvil el cümlete, bu kullu değil arkadaşlar. Kema fil misal. Misalde olduğu gibi cümleyi ne yapacağız? Değiştireceğiz. Burada iki tane cümle vermiş. Mesela burada demiş ki zehebtu, ben gittim ila Mekketel mukarremeti lil umre. Umre için Mekke-i Mükerreme'ye gittim. Ben gittim ama zehebtu. Ne diyoruz? Zehebna, biz gittik ila Mekke'te lil umreti. Umre için Mekke'ye gittik. Bakın ben gittim mi? Biz gittik yapmamızı istiyor. Burada aslında bize mazi fiillerin çekimlerini gösteriyor. Yavaş yavaş gösteriyor. Bir anda göstermiyor. Yavaş yavaş. O yüzden bu kitap çok güzel bir şekilde Arapça öğretiyor. El-an, şu anda havvilil cümelel atiyete, gelen cümleleri değiştir. Kema fil misali sabik. Geçmiş misalde olduğu gibi dönüştüreceğiz. Yani salleytu'yu salleyna yapacağız. Salleytu, ben namaz kıldım. Fi mescidil mikat. Mikat mescidinde namaz kıldım. Salleyna, biz namaz kıldık. Fi mescidil mikat. Kabeltul mudira, müdürle hani mukabele ettim, karşılaştım, görüştüm. Tu ben demekti. Kabelna, biz karşılaştık, görüştük. Kimle? Müdür ile. Sa'aytu, ben say ettim. Beyne safa vel merve. Sefa ve Merve arasında, beyne arasında demek. Say ettim. Sa'ayna, say ettik. Beyne safa vel merve. Sefa ve Merve arasında say ettik. Zehebtu, ben gittim ilel medinetil munavvareti. Medine-i Münevvere'ye gittim. Zehebna, biz gittik. İlel medinetil munavvareti. Medine-i Münevvere'ye biz gittik. Tuftu bil Ka'beti. Kabe'yi tavaf ettim. Tufna, Kabe'yi tavaf ettik. Biz ettik. Et-tedribu thalithu. Üçüncü alıştırma. Hat, ver. Sualen, soru ver. Likulli icabetin mimma ye'ti. Gelen cevapların, bakın bunlar cevaplar arkadaşlar. Gelen cevapların hepsine ne yapacağız? Soru vereceğiz. Ben sizin için verdim. Diyor ki naam. Arkadaşlar naam diyorsa başa hemen heli getirdik. Naam zehabtu ila Mekketel mukarremeti. Evet, ben Mekke-i Mükerreme'ye gittim diyor. O zaman gittin mi diyeceğiz. Hel zehebte ila Mekketel mukarremeti.
İkide tuftu, tavaf ettim bil Ka'beti. Kabe'yi tavaf ettim. Seb'ate eşvatin. Yedi tur tavaf ettim. O zaman kaç tur diyeceğiz? Kem şavtan, kaç tur? Tufte, bakın tuftu dedi. Tufte bil Ka'beti. Kabe'yi kaç şaft, kaç tur tavaf ettin diye soracağız. Üçte salleytu, namaz kıldım. Halfe arkasında makamı İbrahim'e. İbrahim aleyhisselamın makamının arkasında namaz kıldım. O zaman diyoruz ki mâzâ fealte, ne yaptın? Ba'de sonra, ba'de en tufte tavaf ettikten sonra bil Ka'beti. Kabe'yi tavaf ettikten sonra ne yaptın? Burada devam ediyoruz arkadaşlar. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma. Edhil, dahil et. Kulle kelime mimma ye'ti fi cümletin mufidet. Bu kelimeleri anlamlı cümleler içerisinde kullanarak cümle oluşturacağız. Beyne arasında. O zaman sa'aytu say ettim. Beyne safa vel merveti, Safa ve Merve arasında say ettim. Kaç kez? Yedi kez. Burayı yazmasanız da olur. Halfe arkasında demek. Salleytu namaz kıldım. Halfe makamı İbrahim. İbrahim makamının arkasında rak'ateyn iki rekat namaz kıldım. Emam önünde demek. Makamı İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın makamı emame babil Ka'beti. Kabe'nin kapısının önündedir. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.